Selam arkadaşlar. Bugün Lenovo bir laptopumuz var. E, Lenovo'nun V on beş modeli. E, bu notebook'ta şöyle bir sorunumuz var arkadaşlar. Şurada e, F'lerin üzerinde bulunan tuş kombinasyonlarını kullanamıyoruz. E, buradaki kısa yol tuşlarını kullanamıyoruz. Mesela ben mouse'u kapatmak istiyorum. Şu an gördüğünüz gibi mouse çalışıyor. Mesela F altıya bastığım zaman kapanması lazım ama kapanmıyor. E, şimdi buradaki tuşları aktif edebilmek için e, BIOS'tan bir ayar yapmamız gerekiyor. Şimdi size bunu göstereceğim. Bakın tekrar deneyelim. F altıya basıyorum. Gördüğünüz gibi başka bir şey açıyor. Başka bir pencere açıyor ve çalışmıyor. Ee, burada normalde mouse'u kapatması gerekiyor. Şimdi bilgisayarımızı yeniden başlatıyoruz öncelikle. Ve açarken sürekli F iki tuşuna basıyoruz arkadaşlar. BIOS gelene kadar. Sürekli basıyorum. Evet arkadaşlar, BIOS ekranımız geldi. Şimdi burada e, Configuration bölümüne giriyoruz. Ve burada bakın Hotkey Mode diye bir bölüm var arkadaşlar. Bunun karşısında Disabled yazıyor. Yani kapalı olduğunu söylüyor. Bunu Enter yapıp Enable yapıyoruz. Daha sonra F on'la BIOS'umuzu save ediyoruz. Ve yeniden açılmasını bekliyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi bilgisayarımız açıldı. Bakın şu an mouse'umuz çalışıyor. F altı tuşuna basalım. Bakın mouse'u kapattı arkadaşlar. Göründüğü gibi e, şu anda problem çözüldü. Bakın mesela ses açıp kapayabiliyorum. F bir, F iki ve F üç ile. Buradaki tuşlar aktif oldu. E, bu videoda bunu göstermek istedim. E, başka bir videoda daha görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.